Ev temizliği sırasında yapacağınız bir hatanın hayatınıza mal olabileceğini biliyor muydunuz? Ev temizliği sırasında bazen ufak tefek yaralanmalar olabiliyor. Özellikle eller ve ayaklarda oluşan küçük kesikler kimi zaman telafisi olmayan oldukça zor rahatsızlıklara yol açıyor. Bazıları bu küçük yaralanmaları umursamaz ve işine devam eder. Videoda anlatacağımız kadının tüm hikayesi de bu şekilde başlıyor. Çin'in Hubei eyaletinde yaşayan 53 yaşındaki Zhang, ev temizliği yaparken yanlışlıkla parmağını kesti. Korkulacak bir şeyin olmadığını düşündü çünkü ufak bir kesikti. Zhang, yarasının kendi kendine iyileşmesini bekledi. Ancak 2 gün sonra parmaklarında siyahlaşma meydana geldi ve diğer parmaklarına da yayılmaya başladı. Baş parmağı ve serçe parmağı dışındaki tüm parmaklara yayıldı. Doktora giden talihsiz kadının parmaklarında kangren oluştuğu belirtildi. Zhang elinde kaşıntı, kuruluk, ağrı ve uyuşukluk gibi şikayetlerle hastaneye gidince kangren teşhisi aldı ve hemen tedavi altına alındı. Doktorlar benzer belirtileri yaşayan insanları uyardı ve bu tip şikayetler yaşandığında vakit kaybetmeden hastaneye başvurulması gerektiğinin altını çizdi. Doktorlar kangreni kanlanma kaybı nedeniyle vücut dokusunun ölmesine neden olan ciddi bir durum olarak açıkladı. Kangrenin vücudun herhangi bir bölümünü etkileyebileceğini söyleyen uzmanlar, tipik olarak ayak parmaklarında, ayaklarda, el parmaklarında ve ellerde başladığını vurguladı. Uzmanlar, kangren bir yaralanma, enfeksiyon veya kan dolaşımını etkileyen uzun süreli bir durumun bir sonucu olarak da ortaya çıkabilir. Belirtiler, etkilenen bölgede kızarıklık, şişlik, bölgede duyu veya ağrı kaybı, kötü kokulu irin ve kanama şeklindedir. Kangreniniz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmana görünmelisiniz açıklamasında bulundu. Buna benzer bir diğer olay da Güney Kore'de yaşandı. Güney Kore'de yaşayan 71 yaşındaki bir adam çiğ deniz ürünü yedikten 12 saat sonra elinde siyah ülserlerin sancılı biçimde büyümesine sebep olan ve ölümcül etki yaratabilen etobur bakterilerin istilasına uğradı. Enfeksiyon o kadar kötü durumdaydı ki doktorlar 25 gün sonra elini hatta dirseğiyle bileği arasındaki ön kol olarak adlandırılan bölgeyi kesmek zorunda kaldılar. Doktorlar ismi bilinmeyen yaşlı adamın kolunun kesilmesine karar vermeden önce elinde oluşan baloncukların içindeki sıvıyı aldılar. Adamın cildi çok kötü çürümeye başlamıştı. Doktorlar yaşlı adamın deniz suyu ve kabuklu deniz ürünlerinde bulunan ve son derece tehlikeli bir bakteri türü olan Vibrio vulnificus bakterilerin sebep olduğu Vibriosis enfeksiyonunu kaptığını söyledi. Yaşlı adam zaten diyabet ve yüksek tansiyon hastalıklarıyla uğraşıyordu. Ayrıca böbrek hastalığından dolayı diyaliz tedavisi görüyordu. Doktorlar ameliyattan sonra hastanın tamamen iyileşene kadar hastanede yattığını, sonrasında taburcu olduğunu söylediler.